Vagusu nasıl uyarabileceğimize birkaç tane örnek verelim. Mesela 0.15-0.40 Hz aralığının, yani Mozart'ın 448 ve 545. konçertolarının vagusu uyarabileceği görülmüş. Normal orta düzeyde yanımızdakiyle sohbet ederek yürümek, bu da vagusu uyarıyor. Veya da sakız çiğnemek, öğürmek veya da gargara yapmak. Bununla da vagus lifleri bu bölgede oldukça fazla olduğu için yine uyarıyoruz. Ağlamak da vagusu uyarıyor, gülmek de vagusu uyarıyor. O yüzden biz aslında ağlamanın sonrasındaki ferahlık hissi yine buradaki vagus liflerini uyarmaktan geliyor. Diğer yandan şükür duygularının, duanın, yoganın, tai chi'nin yine vagusu uyardığı gösterilmiş. Demiştik ki vagus bizim bağırsaklarımızdaki ana sinirimizdir. O yüzden bağırsak sağlığımızın iyi olması, aralıklı oruç yapmak, çok çiğnemek, probiyotik kullanmak, bol su içmek, bunlar da yine vagusu olumlu uyaran noktalardan. Diğer yandan bizim özellikle diyaframımız, psoas kasımız ve de pelvik taban kaslarımızın hareketini yaptığımız savaşçı pozisyonları, inek, kedi duruşları, bunların da vagusu uyardığı gösterilmiş. Yüzümüzde de vagusun yüzeyel olduğu belli noktalar, kulak kepçesinin ayrıca üstü ve de kulak memesi, bunların uyarılması da yine vagusu uyarıyor. Detaylar YouTube'da.